Tamam mı? Peki. Artık değiştirme şansınız yok. Bir puanı bile gördükten sonra biliyorsunuz her gün söylüyorum bunu Fatma. Herkes eminse puanlamaya Meryem Hanım'dan başlayacağım. Buyurun.
Dörtlük bir yemek miydi?
Yani ben sana 7 verdim, sen de tam karşılığını verdin.
İyi oldu, böyle olacaktı, bilmiyor muydunuz?
Hayatım öyle değil. Öyle değil bak.
Öyle değil akşam. Bu belliydi hayatım ama iyi yaptılar. Vallahi tebrik ediyorum ben onları ikisini de.
Bir söyleyeyim, bir söyleyeyim, bir konuşayım.
Tabii söyle söyle.
Çorbası olmamıştı.
Bu mu bu kadar düşük müydü? Bu kadar kötüydü yani.
Yani yedilik yedi verebilirdim.
Ha, bu haftanın en zayıf masası ilan ettiniz kendinizce. En düşük puanınızı verdiniz sizin.
Ben senin masaların hepsini beğendim.
Yani 3 gündür olan yemekler arasında en olmayanı.
Beğendiğimden mi verdim ben sana o şeyi?
Olmayan. Ara sıcakların hiçbiri olmadı.
Fatma Hanım ne oldu? 7 gitti uçtu.
Niye olmadı? El
Uçtu.
Bana ne yaptın?
emeği üçü de ara sıcaklar.
6'yı yazdın, sildin, oraya 4'ü koydun.
Sade ana yemeği iyi olmuş Zuhal Hanım.
Ne oldu?
Ya tamam ver, sen de hiç vermeden geç.
Hiç vermeyeceğim değil, vereceğim.
Ya.
Yıldızlı.
Peki. Bakalım Salih Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Salih Hanım, sizin puanınızı da öğrenelim.
3.
Sen de daha güzel verdin. 5'e 3'ü güzel verdin.
Bravo.
Evet. Sen benim o şekil masama 4 verirsin.
Hiç hakkımı helal etmiyorum.
3 var mıydı ya?
Ben 4 mü verdim sana?
Evet.
5 verdi.
5 verdim sana. Ben sana 5
3 var mıydı?
Evet, 5 verdim.
verdim.
5 verdi.
4 verirsin. Senin masan bir tek ana yemeğin iyi olmuştu.
Öyle karşılıklı olsaydı bana da 7 vermesi lazımdı. 6 verdi.
Hı.
Tabii ki olay o değil zaten de 4,
Olmuyor işte. Değil.
Karşı değil, bana da öyle vermesi.
3 ne ya? Bir saniye.
Yani senin bir tek ana yemeğin güzel, iyiydi.
Salih teyze ne yaptın ya?
O da tuzsuzdu. Öteki bir şeyi beğenme.
Ben
Ama salata da güzel
Beğenme.
başka bir şey bilmiyorum.
dedin.
Hı?
Salata da güzel dedin.
Ben başka bir... Yok, yok.
Salata evet, salata da güzel.
Ben başka...
Bu sonucu sen kendin getirdin.
Evet peki.
Ha, ha.
Zeynep Hanım'dan puan gelecek. 3 mü yaptınız?
3'e mi düşürdün?
Ay.
Ha, iyi.
Bari 6 verseydiniz.
Ben ana yemeğini sadece beğendim.
Tamam. Tamam.
Hayır, zaten hepsini tek tek yorum yaptım, söyledim.
İyi yaptın.
Elinize emeğinize sağlık.
3 mü ya? Vallahi inanamıyorum size. Ana yemeğe 3.
Ana yemeğini beğendim dedim.
Bravo. Evet bakalım son puan gelecek. O da
O da gelir, ya 2 gelir ya da 1.
2 veremez. Eksik yok. İnanamıyorum ya. Şadan Hanım da 5 ve 7 puanlarını gördük. Buyurun Şadan Hanım. Sizin de görelim puanınızı.
Yıldızlı 3.
10 düşündüm. Sonra geri sildim. 3 yaptım.
Tam karşıya döndürür müsünüz?
Pardon.
Süsün daha güzel hepsinde.
Yıldızlı.
Yıldızlı. He.
Yıldızlı.
Eline sağlık.
Sizin de elinize sağlık.
Hah, elinize sağlık.
Niye öyle yaptığını merak ettin mi? Çünkü annen 6 vermişti.
İçinde ben olmadığım için bir şey
Silmiş 4 yapmış. 6 da orada kalmış.
ona çevirmiş. Üçünü vermiş.
Ama yemeklerde gerçekten bak çorbanı, tatlını, onları bak inan ki yani sade ona
Evet.
Gerçekten benim bugün beklentim çok
yani şeyim var.
Ama bak
Farklım
yüksekti.
şöyle yöresel yapılıyor,
yüksekti.
Yüksekti. Gerçekten
Ama
beğenilmiyor.
yüksek. Hiç olmamış.
yaptığınız da hiç hoş olmadı yani.
Modern yapılıyor, beğenilmiyor.
Senin yaptığında yani bana o kadar vermende
Bu nasıl olabiliyor? Yani nasıl bir yemek
İşte
çok şey etti.
bekliyorsunuz?
veremiyorum başka ya.
Bilmiyorum.
Bugün.
7 verdim ben sana, 7 7.
Aynı şey bizim de başımıza geçti.
Çok güzel oluyor.
Maalesef puanlar çok düşük oldu. Eline emeğine sağlık. Asla bu puanlar değil tabii ki. Üzgünüm. Yarın büyük finalde Zeynep Hanımlar'da buluşacağız. Afiyet olsun hanımlar. Sevgili Fatma, eline emeğine sağlık. Yemeklerin gayet güzeldi. Benim sana puanım 7. Yarın büyük finalde buluşmak üzere. İyi akşamlar.